Merhabalar sevgili dostlar, balkonuma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tüm herkesin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum. Ee, bir kargo açılışım var. Kargomu e, Aysel'in Çiçekleri Instagram kanalından aldım. Bakın, kaktüs ablam demiş, kalp koymuş Damla. Yüzümü güldürdü sabah sabah. Abla seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Bu arada İstanbul'da deprem olmuş. Az önce izledim. Ee, herkese geçmiş olsun diyorum. İnşallah e, kayıpsız atlatırız ve hiçbir şekilde tekrarı olmaz. Tekrar yaşamayız. E, tüm depremi yaşayanlara çok geçmiş olsun diyorum. Ve kargomu açmaya başlıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Bayağı elyaflara sarıp yollamışlar. Evet. Levisya çok istiyordum. Geçen yıl bir tane almıştım fakat daha çiçeklerini görmeden kaybettim. Bakın şu şekilde Levisya. Bu tam çiçekleri belli değil fakat turuncu açacak galiba. Çok sevdiğim bir tür. Gayet de güzel görünüyor. Topraksız geliyor bitkiler. Bu şekilde ben toprağa geçireceğim zaten. Ben Levisya burada çok aradım ama bulamadım. O yüzden Damla'da da görünce kaçırmadım. Bunları hemen toprağa geçirmem lazım. Bu da şu şekilde. Bunların çiçekleri çok güzel. E, Levisya'da bir sukulent türü. Bu şekilde İyi ki bugün gelmiş. Bunları hemen ben bugün toprağa geçireceğim. Çünkü çok form, form kaybı olsun istemiyorum ve çok sevdiğim bir tür. Bir sukulent türü. Ee, çok güzel çiçekleri oluyor. Her renk çiçekleri var. Sarı, beyaz, turuncu, pembe. Şu şekilde toprağını da kullanırız. Peçeteyi ıslatıp koymuşlar. İyi oldu. Balkonu yıkayacaktım. Balkonu yıkamadan kargomu açıp bugün yirmi üç Nisan dolayısıyla çalışmıyoruz, evdeyiz. O daha, bunun rengi çok daha canlı. Pembe. Bunları hemen kargo açımı sonrası saksılayacağım. Şöyle açma işlemini sonra halledeyim. Levisyaları şöyle kenara alayım. Çok güzelmiş bunun rengi de. Her renk istemiştim. Özellikle sarısını çok seviyorum. Fakat sarısı yoktu ellerinde. Kaç tane oldu? bir, iki, üç. Bu da koyu pembesi. İleriye doğru zaten saksıladıktan sonra çiçeklerini de birlikte göreceğiz bakalım. Çok istediğim bir türdü. Şöyle. Bundan sonrakiler sukulent. Dışarıda da çok ses var ama. Şimdi türlerin isimlerini söyleyemeyeceğim. Ama güzel bir sukulent, bakın taş gibi. Şöyle koyalım.
Başka akrilik boyalarımız yok mu?
Şu numaralarını kaybetmeyeyim çünkü bitkilerin isimleri yok. Resmini, ekran görüntülerini almıştım ben. O yüzden şu şekilde numaralarıyla koyacağım. Şu an ama isim bilmiyorum. Hepsini hatırlamıyorum. Bayağı güzel bir şekilde elyaflara sarıp koymuşlar. O, o. En çok sevdiğim tür. Bir dakika, dikkatli bir şekilde.
Hepimizin sevdiği sukulent besleyenlerin, sukulent büyütenlerin Purple Delight Variegata. Bakın. Çok güzel bir tür şu şekilde. Çok istediğim türlerdendi. Hızlıca açayım. Video bayağı uzun olacak. Bu da cluster şeklindeydi. Böyle tane olunca, cluster olunca alamıyorum tabii ki. Fiyat olarak da bayağı yüksek oluyor. Fakat tek olunca aldım. Şu şekilde. Oh, bu da çok güzelmiş. Bakın. Purple Delight. Resmen tablo gibi. Tab tablo yap as. Çok güzel. Ama ben bunu saksıya nasıl bu şekilde koyacağım herhalde. Resmen tablo gibi. Tango Variegata. Bu şekilde. Şu da çok güzel bir tür. Şöyle. Bunlar burada kalsın. Bu da bu şekilde. Bu da çok güzel. Şöyle koyacağım. Böyle ametisyum muydu galiba, öyle bir şeydi ismi. Resmen elyaflardan da bir yorgan çıkar gibi. O kadar elyafa sarmışlar.
Bu da Lobeli Rose droplu türü. Bundan da yoktu. O şansıma güneş çıktı. Şu şekilde. Sabah resmen yağmur yağıyordu burada. Camları açtım. Gerçi dışarıdan camlardan so- çok ses geliyor fakat kapatmadım. Şöyle bir tür. İsimlerini daha sonra tabii ekran görüntülerinden bakıp isim etiketi yapacağım. Bu neydi? Bilmiyorum fakat bir sürü alttan Lau yirmi altı bu mudur acaba? Şu şekilde. Şöyle variegata bir tür. Bunun renklenmesi de çok güzel. Şöyle bir türüm var. Tango. Normali. Tango'nun normali de bence variegatasından daha güzel. Bu Pudgy galiba. Evet. Bitkiler şu ana kadar açtıklarım gayet sağlıklı. Şu. Bu da çok güzel. Alttan hafif bir iki yaprak kenarlarında kuruma var fakat hiç sıkıntı değil. Görüntüsü çok güzel. Şöyle alacağım. Şu şekilde.
Ne? Bilmiyorum. Tekli bir şey almış mıydım? Bunlardan birinin parçası mı acaba? Ya da hediye de olabilir, bilmiyorum. Balkonu yeni toparlamıştım. Yine bana iş çıktı tabii ki. Yok. Az önce yanlış söyledim galiba. Neyse ben hiç karıştırmayayım. Lao yirmi altı bu bence. Bu farklı bir şey. Bu farklı bir tür. Çünkü Lao yirmi altı bu Lao yirmi altı. Bunu bilmiyorum. Bu çok güzel ama. Bu bayağı zamandır istediğim bir türdü. Çok güzel. Şu da şöyle uzun tırnaklı, kenarları kırmızımsı olan bir tür. Bu da çok güzel. Şöyle bir türüm var. Taş gibi bir tür. Güneş çıkmıştı, güzeldi ama güneş gitti şu an. Şu şekilde. Bakın şu da güzel bir tür.
Bu da Da Vinci diye bir türdü galiba. Da Vinci. Alttan da bebeği varmış. Kök kısmından. Bu da tekli aldığımız türlerden. Da Vinci. Öyle hatırlıyorum. Bu Kante. Bu ben sukulent beslemeye başladıktan beridir istediğim bir tür. Güzel, pudralı bir tür, fazla ellemeyeyim. Tabii köklenip toprağa geçirince, e, yapraklar açılınca böyle resmen beyaz bir güvercini andırıyor. Görüntüsünü çok seviyorum ve çok istediğim bir türdü Kante. Bakın şu an belli olmuyor tabii çok görüntüsü. Mesela şöyle bir tür. Ah, Lovely Rose Variegata. Şöyle. İnşallah yapraktan üretebilirim. Bu da böyle kenarları böyle gamzeli gibi çukurumsu. Böyle bir tür. Bunu biliyorum. Bir iki yaprağı düşmüş. Sıkıntı değil. Bu da Red Vampir. Bu şekilde birkaç yaprağı düşmüş bunun. Bunları alacağım. Şöyle kutumuzu indirelim. Şu şekilde. Şöyle atmasın. Böyle. Şunları da alalım.
Yapıştı. Şu çok güzelmiş. Evet dostlar, şu şekilde sukulentlerimin, yeni gelen sukulentlerimin görüntüsünü alayım size. Ee, levisyalarım. Bakın şu şekilde. Videomu durdurup bu şekilde görüntülerini alacağım. Bakın orada levisyalarım var. Burada da aldığım sukulentler şu şekilde. Evet dostlar, bir kargo açılımını da bitirmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Tekrar yirmi üç Nisan'ımızı kutluyorum. Hoşça kalın.